We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go.
Yine küçük bir yolculuğa çıkıyorum. İki motor gidiyoruz. Kapuzbaşı Şelalesi tarafına süreceğiz ama bakalım neler olacak. Lastik basınçlarını kontrol ettik. Benzinleri fullledik. Ve artık hava çok ısınmadan yol yapma vakti. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz. Yaz günü bu İpek yolunda neden sürekli çalışma oluyor? Geçen yaz da vardı. Şimdi yine var. Bak burası da kapalı. Buradan da U çekemiyoruz. Bakalım motorda bir yalpalama bir şey yok. Güzel. Az önce yolda söylüyordum. Altında tekerlerin döndüğü bir araca oturup <laughs> 120 kilometre hızla gitmek hiç mantıklı değil ki abi.
Hiç mantıklı değil de biz işte gerçekten çok zevkli.
Ama zevkli işte, sıkıntı orada. Mantıklı değil, zevkli. Yani şunun baksana kendi dengesi bile olmayan bir aracın üstünde. Binmişiz bunun üstüne gidiyoruz. Hadi bir mola. Molayı bitirdik şimdi. Osmaniye'ye doğru devam. Hava motosiklet sürmek için çok iyi.
The ground's wearing thin, the curtain's now closing. It's quitting time, they say give it time, but I gave it all mine, now I'm empty. Gave it every single cent to every
Kadirli yönüne döndük şimdi. Bir kısa mola verelim. Küçük benzin molasını bitirdik. Intercom'un şarjı bitmeye başlamıştı. O yüzden kamerayı açmıyordu artık. Hem kameralı hem interkomlu Sena 10C Evom. Ama güzel yanı da şu: şarj edip aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ben de cebime bir tane powerbank attım. Sırf bunun için getirmiştim zaten. Çünkü yolda bir kere intercom'un konforunu aldıktan sonra onsuz seyahat etmek ne oldu biliyor musun Emre?
Gözlüğü takmayı unut.
<laughs> Evet. Dur. Ya yemin ediyorum sırf şunun için gözlüklü bir tane, güneş vizörlü bir tane kask alacağım yani. Kadirli'ye geldik. Şimdi buradan Kozan'a doğru dönüp.
Oo, güzel.
Abi biraz esti bak ne güzel oldu ya.
Aynen aynen, ben de onu diyordum. <laughs>
Ama o neyin rahatlığı biliyor musun? Terimize vuran rüzgarın verdiği yalancı rahatlık aslında.
Aynen, yalancı rahatlık.
Aslında çok sağlıklı değil yani.
penny. Don't just forget me, cause that's the way of the world. And I can't hold the weight of the world if I can't pay the rent and keep food on the plate. Well then what do I say to my girl? Like sorry, but it didn't work. Guess I probably should have thought about dinner.
Akarca'dan çıktık şimdi 33 kilometre bir yolumuz kaldı.
Evet.
Biraz virajlı. Ne unuttum sence?
Gene mi gözlüğü takmayı unut?
Ya biraz takmayayım. Güneş yok sanırım karşıdan gelen. Rahatsız olduğum yerde dururum artık.
Güneş arkamızda canım.
Artık rahatsız olduğum yerde dururum. Ne yapayım?
But it's not the first. I know I've been a jerk, cause I spent my whole life trying to make this shit work. Gotta focus on the Rain and put aside my dreams and pay every bill by any means. I can't hang with the cousin of death, 'cause when you're broke, there's no time to rest. Don't let me get carried away, so I don't get carried away to be buried and lay in the dirt. My man, for what it's worth, I try to put everybody that I love first. Don't let me get carried away, so I don't get carried away to be buried and lay in the
Şu manzarayı görünce bir durduk, fotoğraf çekildik. Şimdi tekrar tekrar yola gidiyoruz. Yalnız virajlar aşırı iyi olsaymış.
My man, for what it's worth, I try to put everybody that I love first. And I don't make music for the masses, but I always fit a track for a casket. Though I probably never sell amounts massive, I will always try to give you
Biz bu asfalt yolu beğendiğimiz için buradan viraj dönelim istiyorduk ama Küp Şelalesi'nin yolu böyle stabilize oldu şimdi birazcık. Minik offroad yapacağız. 21 kilometre 48 dakika. Yol belki de bu şekilde ilerleyecek.
Evet.
Virajlı kısımlar çok güzeldi de şimdi birazcık bozuldu ama kaç dedim, 20 kilometre. Yani sürülemeyecek bir mesafe değil ya. Manzara o kadar iyi ki ilerleyemiyoruz. Gerçekten ilerleyemiyoruz. Bakayım şuradan bir manzaraya. Of. Atlamayacağım, merak etme. Not today. Küp şelalelerine doğru ilerliyoruz artık. Birazcık yol böyle işte, gördüğünüz gibi. Çok yavaş gidiyoruz. O yüzden eldivenleri çıkardım. Terliyoruz. Sürekli fotoğraf çekiyoruz. Son 8 kilometrenin altında 7.8 falan kalmış. Böyle tıngır mıngır gidiyoruz işte, sakin sakin, motorlara zarar vermeden. Bu dere yatağı da kurumuş. Böyle şeyler görmeyeydim daha iyiydi de. VR 250 arayışımın sebebi böyle yollara ve bundan daha kötü yollara girmek istemem. Biz devam edelim. Birazdan tekrar kayıt açarım. 4 kilometreden az mesafemiz kaldı. Manzara güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Hep söylerim, yol kötüleştikçe manzara güzelleşir diye. Şuraya bak Allah aşkına. Mükemmel ya. Bir vadiden gidiyoruz. Burası Küp Kanyonu muydu?
Evet.
Küp Kanyonu'ndan gidiyoruz. Şelaleyi de göreceğiz. Ya bu yolu geri döneceğiz 30 kilometre falan, 20 kilometre, ya da bu yolu devam ettirip Kapuzbaşı Şelalesi'ne yine bu yol üzerinden gideceğiz. Bakalım birinden birini tercih edeceğiz artık. Burası iyice Kemaliye'ye benzedi ha.
Aynen ya.
Tabii Kemaliye'de böyle tünel boyu çok gidiyorduk da burası da fena değilmiş.
Sonunda Aladağ Belediyesi'ne bağlı olan Küp Şelaleleri tesisine mi neyi, ne varsa artık göreceğiz şimdi. Şelale olunca hemen su akmaya başladı. Geldik bu işletmeye. Vallahi açık konuşayım, manzaraya ben doyamadım. Bayağıdır bu kadar manzara izleyerek sürmemiştik. Değirmen Şelalesi, Yerköprü Şelale Vadisi, Aladağ Belediyesi. Aga biz az önce ne izledik öyle ya? Ben yani çok şelale gördüm ama böyle değişiğini görmedim. Küp şelalelerin ilk kısmıydı o. Küp bu köyün adı. Değirmen şelaleleri de varmış yine burada. Onları da göreceğiz inşallah. Ardından Kapuzbaşı'na doğru ilerleyeceğiz ve orada büyük ihtimalle kalacağız. Değirmen Şelalesi böyle sağdan diyor. Girdim sağdan. Buraya da bir şey yapılıyor.
İndireyim mi motoru oraya?
Gel gel. Şelaleleri bir güzel gezdik. İlk tarafı daha çok beğendim ben Değirmen'den ziyade. Buradan Kapuzbaşı Şelalesi'ne kadar 1,5 saatlik 30 kilometre bir yolumuz var. Oraya doğru gideceğiz ve orada bir konaklama arayacağız. Çünkü artık Kayseri'ye falan gidecek vakit kalmadı, gün yetmedi. Burası ama çok güzeldi. Buraya da tekrar gelmeyi düşünüyoruz açıkçası. Çok güzel şelaleler gördük. Bu yollarda biraz sakin sürüyoruz motora, lastiğe zarar vermemek için. Of, manzaraya bakar mısın ya? Çok güzel. Çok da güzel gözüküyor. Yosunlar bile büyüye büyüye şekil oluşturmuş. Manzara izlemekten gidemiyoruz. Tekrardan yoldayız. Bakalım belki bu sefer ilerleyebileceğiz biraz. Biz 1-2 kilometre geldik. Sürmeye devam ediyoruz. Şu an şeye çok benziyor hala burası ya. Neydi o? Kemaliye. Taş yola çok benziyor. Yol aşırı mıcır. Lastiklerimiz de motorlarımız da uygun değil. O yüzden olabildiğince düşük bir süratte ama o süratte sabit tutarak gitmeye çalışıyoruz. Çok yavaşlamadan ve mümkünse şöyle arada 1-2 kilometre hızlanarak. Müsait bir yer görünce tabii ki biraz yavaşlıyoruz ama sonra hep bir ivme vererek sürmeye devam ediyoruz. Böyle bir zeminde gazı çok kesmek iyi olmaz. Ama bu demek değil ki 60'la başla 90'la viraja gir falan değil. Sadece en azından belli bir sürati korumak lazım burada giderken. Kapuzbaşı Şelaleleri. Peki. Ya peki bu döktükleri betonu nereden artırarak dökmüşler? Motorum arazi görmemiştir. Şimdi biraz toparladı. Manzara da böyle ama ha. Burada aşağı doğru gitsek nasıl fren yapacağız? Toparladım mı biraz?
Ya daha deminkine göre daha iyi abi. En azından 2'ye attım, 2'deyim şu an.
2'ye attım mı? 2'ye. Oo, bu ne? Bunda sürülür. Manzara enfes buradan aşağıya doğru. Vadi çok güzel gözüküyor, kanyon.
Çok iyi ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çok bozuk bir yoldan geçtik. Şu an yol normal haline döndü bence. Ama çok bozuk bir kısımdan geçtik. Bildiğin kaya parçalarının üzerinde geziyorduk yani. Motor hiçbir şey tutunmuyordu. Önü arkası farklı yönlere bakarak geliyordu. Yani şu taraf gibiydi zemin. Şu an daha kolay aslında buraları sürmek. Biz de gidiyoruz işte. Bakalım ne kadar daha sürecek böyle. Çok yakın takip etmemeye çalışıyorum. Tozu geliyor. Hem kendimi hem de hava filtresini boğmak istemiyorum. Şurada 1'e indireyim. Ne olur ne olmaz, viraj keskindir bir şeydir.
Buralar bayağı taşlı.
Tamam taşlı da bu taş sabit. Ha, böyle alıyorum 1'e, yavaşça çıkıyorum. Bunda bir şey yok. Aman aman aman. Ver gazı, ver gazı. Heh. Aferin sana. Mükemmel. 1 kilometre sonra daha iyi olduğunu düşündüğüm bir yola bağlanacağız. İnşallah düşündüğüm gibidir. Haritayı doğru okuyabildiysem.
Telefon çekmediği için doğru düzgün rotaya da bakamadık. İnşallah doğru yerden gelmişizdir. İnişe geçiyoruz ancak üzücü haber. Dediğim gibi bir düz yola bağlanmadık. Benim gördüğüm yol şu yolmuş. Böyle ineceğiz daha. Bir kumumuz eksikti. Şimdi kumdayız. Şu sol taraf daha sakin sanırım. Allah battım lan.
Dayıya bir sorsana çok mu da?
Bu yol hep böyle mi dayı? Selamünaleyküm. Hep bozuk mu? Nereye kadar? Ondan sonra? Kapuz başına. Yeter. Ey hadi sağ olasın. Gene bire mi alsak?
Ufak ufak ön fren kullanılıyor buralarda.
Yani evet, unuttuğumuz zevkler. Lan sonunda asfalta kavuştuk.
Vallahi ya.
Of! Aman tanrım, asfalt. Of, vadiye bak be. Evet arkadaşlar, burası Kaliforniya olsa beğenirdiniz. <laughs> Yani ben de beğenirdim herhalde. Virajın ortasında mıcır olmazdı diye düşünüyorum. Offroad kısım bitti. Son 12-13 kilometre Kapuzbaşı'na varacağız. Günü orada sonlandıracağız artık. Yorulduk. Artık virajlar dönecek dermanımız da kalmadı. Son firketeler, bir 7-8 tane firkete viraj var. Zamantı Nehri'nin karşısına geçip nehir boyunca devam edeceğiz ve şelalelerin olduğu yere varacağız. Kapuzbaşı şelalelerini çok övüyorlar. Ama yani bizim Küp'te ilk durduğumuz nokta Küp şelalesi miydi? Neydi onun adı?
Evet.
İlk o şeyin, taşın içinden akan su mükemmeldi yani. Ben böyle bir şey görmedim daha önce. Son kilometrelerimiz sakin sürelim. Kapuzbaşı Güney Şelale. Bir yerde duralım da önce internetten bir fikir edinelim. <laughs> Su borusu patlamış lan.
Suya mı korna çaldın? <laughs>
<laughs> Önümüze akma lan dedim. Orman köşkleri, piknik alanı. <laughs> Mutlu inekler. <laughs> Şunlara bakın, her yerdeler. Kapuzbaşı'na geldik. Yol boyunca da bunlardan bir sürü vardı. Burada da var. Ya abi uçurumun kenarındasın. Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne, keçi inadı mı? Teke inadı mı?
Bu arada Kapuzbaşı şu karşısı. Biz de tam olarak şuradan geldik ve gidiyoruz inşallah. İşte Kapuzbaşı Şelalesi de bunlar. Şimdi kalacak yer bulalım da sonra şelaleleri güzelce gezeriz. Bu seyir noktası da gayet güzelmiş aslında. Kayseri il sınırlarındayız. Biz Küp Şelalesi üzerinden gelip yolu beğenmedik ancak muhakkak buranın düzgün bir yolu vardır. Bayağı turistik duruyor çünkü. Hatta şeye benziyor ya. Peru'daki Aguas Calientes'e benziyor. Şimdi biz şu pansiyonu bulalım. Sonrasında görüşürüz. Günü sonlandırırken Kapuzbaşı'nda kendimize menemen gözlemeye verdik. Ve bugün burada bitti. Yorulduk, çok yorulduk artık. Hadi yarın görüşürüz.
Kaldığımız yer burası. Böyle dağlar falan. Bir bungalovda kaldık. Burada mangal falan yapılmış. Şöyle aşağıda arabaların olduğu yerde bizim motorlarda. Burada üzümler falan da var. Şu bungalovda kalacaktık. Sonra bu bungalovda kaldık. İşte güzelmiş ya burası. Sevdik burayı biz. 200 liraya falan kaldık işte. Çok da bir para vermedik açıkçası. Sonra arkamızda da manzara bu şekildeydi.
Kapuzbaşı'ndan ayrılıyoruz artık bu güzel kanyondan. Burada rengarenk restoran, pansiyon diye bir yer vardı, bir işletme vardı. Sahiplerini çok sevdik. Genel olarak da ortalama bir hizmet vardı ama bizim için yeterliydi. Kayseri'ye doğru gideceğiz. İlk hedefimiz Sultan Sazlığı. Çok fazla şelale var. Böyle gidilip görülen. Ama hepsi bu kadar etkileyici olmuyor. Bu güzel şelalelerden bir tanesiydi. Girlevik de güzeldi ama genelde beni çok etkilemiyor bu şelaleler ama bu iyilerinden de bunu kabul etmek lazım. Hedefimiz dediğim gibi Kayseri yolu Sultan Sazlığı. Hadi yolda görüşürüz. Manzara yalnız gayet güzel ha. Bu dağlar bayağı iyi. Sarp kayalar falan tepemizde. Ben burayı sevdim. Kanyon boyunca ilerliyoruz. Oğlum böyle bir yol var mı ya?
Kayseri Yahyalı'ya doğru. Devam. Devam, devam, devam. Yani manzaralar İç Anadolu'da da çok güzel. O yüzden hızlı ilerlemek mümkün olmuyor. Dağın yamacını almışlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kalbini söküp almış resmen. Yazık günah değil mi ya? Ne var orada acaba bu kadar değerli? Yol üzerinde hiç tabelası olmayan Sultan Sazlığı'nın tabelası girişte. Buraya kadar bir tane gördün mü Emre?
Hiç görmedim.
Hiç yoktu. Sadece hemen bu sapakta koymuşlar 1 kilometre diye. Biz de şimdi o 1 kilometreye gidiyoruz. Ramsar alanı mı yazıyordu? Ramsar ne ya?
Ramsar.
İlk defa duyuyorum böyle bir kelime. Şimdi diyeceğim ki burası da Ani Harabelerinin o Ani şehrine benziyor.
Çok benziyor. Ben söyleyecektim sana ya.
İlerisi şey herhalde kalabalık mı biraz?
Biraz kalabalık gibi.
Biraz kalabalık var. Milli Parkı'nın girişi ücretlidir. Ama ne kadar? Selamünaleyküm. Ve Sultan Sazlığı'ndayız. Etrafımızda sazlar var. Beşerli gruplar halinde hareket ediniz yazmış. Burası da böyle bir yer işte. Sultan Sazlığı diye geçiyor. Birçok kuşun aslında göç sırasında mola verdiği bir yer burası.
But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try.
Sazlığı da gezdik. Seri bir şekilde Kayseri'ye geçip pöç yiyeceğiz. Birazcık geçe kaldık. Saat 3 olmuş. Bir şekilde yetiştireceğiz. Ya Kayseri'ye geldik ama arkadaşlar. Kayseri'ye gelince de bu arkadaşı yemeden olmaz. Bunun adı pöç. Yani detaylarını internette bulabilirsiniz. 15-16 saat pişmiş bir et kendisi. Şimdi bunu yiyeceğiz ve sonrasında devam edeceğiz yolumuza. Çok gösterdim sanırım. Yanında böyle birazcık aperatifler de geliyor ama başrol oyuncumuz burada. Hadi bize afiyet olsun. Pöç yemeye geldik. 310 kilometre yolumuz var. Beraber dönüyoruz. 2 günlük kısa bir tur oldu ama 2 güne o kadar çok şey sığdırdık ki dönelim dedik artık. 55 lira pöç. Abi 55 lira vereyim böyle yemek yiyeyim ya.
Burada bir şey var ama ne var?
Çok kısa süre ya. Hemen açılıyor.
En sağa atsak mı kendimizi?
Ha, açıldı açıldı.
Başka bir şey var burada ya. Aa.
Baya kötü kaza olmuş. Polis yolu kapatmış.
Şimdi Maraş'a bayağı yaklaştık. Tünellerde inişler var, rampa aşağı, onları indik. Ve sonunda hava biraz ısındı. Geride 1900 rakımlara kadar çıkmıştık. Üşüyorduk. İyi gidiyoruz şimdilik. Arka freni bayağı harcamışım dün yaylada. 100 küsür kilometre bir yolumuz kaldı. Sağlıklı bir şekilde
Tam olarak 124 kilometremiz kalmış.
124 kilometremiz kalmış.
Evet.
Sağlıklı bir şekilde bitirip evlere varmaya çalışıyoruz. Hadi devam. 825 kilometrenin sonunda, 2 günde 825 kilometrenin sonunda eve geldik. Artık yolculuk bitti. 2 gündü ama çok doluydu. Hep söyledim bunu. Ve en güzel yolculuk her zaman olduğu gibi eve sağ salim, kazasız belasız dönülendir. Herkese izlediği için teşekkürler. Tekrardan yolda görüşürüz.